Ece Gürel Belgrad Ormanı'nda yürüyüşe gidiyor. Hipotermiden çoklu organ yetmezliğine girmiş kadıncağız ve yaşamını yitirdi. Abi kadınla ilgili. Dün artık babası Müge Anlı'ya çıktı, ağlıyor. Benim kızım cadılık madı değildi. Abiciğim bütün bu yandaş basın durmadan işte cadılık. Bir tane şeyi bulmuşlar. Hani bu gülme yogası var ya. Dünyanın dört bir yanında o kadar da yaygın bir şey ki ben ta bak 2011 senesinde İran'da gülme yogası dersleri diye haber yapmıştım. Cadılıkla falan da alakası yok. Millet öyle gitmiş gülme seansları falan yapılıyor ya. Onun videosunu bulmuşlar. İşte cadılık. Cadılık eğitimi diye de bir şey almış ya kız. Fakat bu cadılık eğitimi verdiği söylenen kişi de günlerdir konuşuyor. Ve şunu diyor ya, bunun adı cadılık eğitimi, cadılıkla bir alakası yok. Zaten kayıtlı bir kurs, işte astroloji, mastroloji falan. Ki babası da söylüyor, ağlıyor. Kızım oruç tutuyordu diyor. Böyle bir yine bir psikolojik harekat başlatılmış durumda. Fakat şunu sorgulayan yok. Ece Gürel'in arkadaşı konuştu. Diyor ki inanılmaz mobbinge uğruyordu iş yerinde. En son demişler ki tuvaletleri de temizleyeceksin demişler. Mesela onu konuşan yok abi. Orta çağ misali operasyon peşindeler ya. Ya hadi biriniz de bu mobbingi konuşun kardeşim. Tuvaletler mi temizletiliyor? Yapısal olarak bunu konuşsanıza enflasyondan herkes bitti. Milletin ayrıca temizlik elemanı tutacak parası yok. Bu konuşulmasın diye işte. Akıl almaz bir süreç yani.